Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve İman Elbani'den en güzel fotoğraflar geldi. Murat Yıldırım ve İman Elbani annesiyle yemekte görüntülerini sizlere özel sunuyorum. Murat Yıldırım'ın eşinin annesiyle olan yemek fotoğraflarını sizlerle bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz Murat Yıldırım ve eşinin fotoğraflarını sizlere özel aktarıyorum. Olaya sebep olan fotoğraflarla karşınızdayız. Murat Yıldırım'ı hiç böyle görmemiştiniz. Yepyeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.